Hepinize merhaba arkadaşlar. Maket Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Burada gördüğünüz gibi Ford Courier aracımız var. Aynı şekilde bu da maket. Her yeri karton. Yani tekerleri falan. Tekerleri çıktıdan aldım. Çıkarttırabilirsiniz. Şuraları o eski kimliklerin dışındaki maddeden yapılıyor. Onları da ayrı şeffaf olarak alabilirsiniz. Aracımız çok güzel oldu. Ek tamponlar falan. Arkasının ek egzoz yerleri falan. Yani çok hoş oldu. Şurada aynı şekilde Ford yazıları var. Onları da çıktı aldım. Aynı şekilde ön tarafta da var. Oralar. Buraları cam. Yine aynı o dediğim kimlik dışındaki maddeden. Ön panjuru ayna karton var. Parlak karton. Kırtasiyelerden bulabilirsiniz. Ondan yaptım. Ön cam ve arka camı takmadım. Daha yapım aşamasında çünkü araç. Orayı takacağım. Üstüne iki tane çıta koyacağım. Bir tane de sport bagaj atacağım. Bakalım güzel olursa. Ufak kendime garaj yaptım böyle diorama. Onun da videosunu atacağım yakın zaman. Daha eklemeler olacak. Şuralara böyle kaplama görünümlü ufak parçalar asacağım. İşte tamponlar falan koyacağım. Şuralara jantları koydum böyle. Aynı onlar da çıktı. Aracım böyle. Ek tamponlarda bayağı zorlandım. Yani oturtmalarda sıkıntı yaşadım. Boya olarak bunda normal parmak boyası kullanıyorum arkadaşlar. Şundan bildiğimiz parmak boyası. Eğer parlak durmasını falan istiyorsanız sprey boya kullanabilirsiniz. Sprey boya parlak duruyor. Yakında bir tane kamera alacağım ve kamerayla çekeceğim. Bu sayede hani yapım aşamalarını falan tek tek hepinize göstereceğim. İnşallah bir ay sonra falan düzenim oturuyor. Düzenimi kuracağım. Bir ay sonra daha güzel videolarla sizlerle birlikte olacağız. Bu garajın yapım aşamasını falan yapacağım. Daha çok tadilatı var. Üstünü kapatacağım. LED falan yapacağım üstünü. Dediğim gibi kurye aracımız böyle güzel duruyor yani. Hani şey de değil, yamuk yumuk da değil. Baktığımız zaman çok güzel duruyor. Hani detaylar çok önemli araçta. Detaylar olduğu zaman hani şuradaki çizgi falan bile olsa aracı çok güzel gösteriyor. Olmasa belki bu kadar güzel durmaz. Şöyle ek tamponları göstereyim arka tarafta. Şuraları tek tek kartonu kestim, ince ince yapıştırdım. Şurası yine dediğim gibi ayna karton. Bu ön panjurda kullandığım kartondan. Ön tamponu 3 kere değiştirdim. Bir tanesinde olmadı. Yapamadım yani. Çok eğik durdu. Öbüründe de yırtıldı yaparken en son üçüncüde yaptım. Şükür yani yaptığım üçüncüde. Dediğim gibi iki tane çıta atacağım. Bir tane sport bagaj atacağım.
Görmüş olduğunuz gibi böyle güzel bir Courier oldu. Bir tane de Kartal yaptım arkadaşlar. Onun videosu da gelecek. Yarın atarım onun videosunu da büyük bir ihtimalle. Böyle araç. Çok güzel bir araç yani. Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Maket alt dünyası. Oradan da takip ederseniz sürekli oradan paylaşıyorum zaten. Oradan daha detaylı öğrenebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi. Dediğim gibi bir ay sonra kamera falan alacağım. Yani düzenimi kuracağım ve size yapım aşamalarını atmaya başlayacağım. Şöyle göstereyim içeriği de. Şeritlerden yanlara da çekilecek. Aynı şekilde şuralara. Sarı şeritlerden. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Rica ediyorum. Bir abone bir abonedir. Lütfen abone olun. Videoyu izleyin, abone olun. Hani yakında zaten paralı olacakmış. Abone olun. Birbirimize daha iyi anlaşalım.